Ruhumu eritip de kalıp da dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda iklim, o benim. Zaman mekan aşık geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş misale Ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale İstanbul benim canım, vatanım da vatanım İstanbul, İstanbul Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca O manayı bul da bul. İlle İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak koca bir şehir kadar. Bir ses bilemem tambur gibi mi? Ut gibi mi? Cumba'lı odalarda dinletir katibim. Kadını keskin bıçak taze kan gibi sıcak. İstanbul İstanbul Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, moda kurumlu, adada rüzgar uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz İstanbul gibi diyar Güleni şöyle dursun ağlayanı bahtiyar Gecesi sümbül kokan Türkçesi bülbül kokan İstanbul İstanbul